Evet arkadaşlar, günaydın. Çoktan beri size video yapmadım. Neden? Geçenlerde en son videomda sınav geçtiğimi söylemiştim. Fakat sınavı kaybettim. Hocam bile şaşırıyor nasıl kaybettiğimi. Çünkü her şeyde iyiyim. Neyse, sınava geri geldim. Sınav yani böyle muhasebede maaş bordrosu falan yapıyorsun. Bu bölüm ayrı Fransa'da. Anlatmıştım size. Onun sınavını geçmiştim, kaybetmiştim. Onu yapıyordum. Dersler, iş ve artı ehliyette geçiyorum biliyorsunuz. Ehliyeti 2 kere geçtim, 2 kere kaybettim. Paris'te ehliyeti kazanmak çok zor. Onun için Temmuz 25'inde gene ehliyet sınavım var. İnşallah kazanırım. Biraz sonra size anlatırım ehliyetinden kaybettiğimi de. Şimdi size geri bu odamı göstereceğim. Evet arkadaşlar, bu sefer yiyeceğimi getirdim. Kıyafetlerim. Fazla kıyafet getirmedim. Zaten yaz olduğu için fazla kıyafete gerek yoktu. Onun için fazla kıyafet getirmedim. Sadece yiyecek getirdim. Çünkü geçen sefer yiyecek yoktu ve burada da satılmıyor. Çok uzağa. Taksiyle gidiyorsunuz. Böyle Çinli yemeği de getirmiştim. Burada vişne suyu var. Kızlar almış. Ben bir tanesini getirdim. İçerim diye. Çok sıcak çünkü. Yumurta var. Onu yeni çıkarttım. Peynir falan vardı. Neyse, size burayı göstereyim. Burası bir kahve ve çay köşesiydi. Gördüğünüz gibi. Mutfağı size geçen sefer göstermiştim. Aynı yer. Buzdolap, işte mikrodalga. Hepsi burada. Ocak bu. Bu tahtanın altında bir ocak vardı. Size göstermiştim. Dolaplar var. Kaşıklar falan buradaydı. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi size yine gezdiriyorum. Geçen sefer gezdirmiştim burayı. Fakat size yine gezdireceğim burayı bugün, bu sefer. Ve orası mutfaktı gösterdiğim yer. Mutfağı bu şekilde görebiliyorsunuz. Aynı cam var burada. Buradan gidiyorsunuz böyle işte el yıkama yeri. Burada cam var. Cam açık kalır mı gece bilmiyorum ama sıcak olacak. Duşu var burada. Ve burada tuvaleti var. Lambası nerede bilmiyorum.
Şuradan mı yanıyor? Hayır, buradan değildi. Buranın lambasını geç unuttum ben. Nerede yanıyordu acaba? Burası otomatik yanıyor diye biliyorum ben. Neyse. Buradan çıkınca böyle bir küçük salonumuz var. Size demiştim ben yani. Bunlar Çinliydi buranın sahibi. Böyle perde falan var. Geçen sefer kıştı, gösteremedim tam dışarıyı da. Böyle burada tek kişilik yer var. Masa var. Daha yerleşmedim, yeni geldim. Burada da küçük bir masa var. Burada perde var. İşte burası dış kapı. Televizyon. Televizyonu açmıyorum. Burası da yatak odası. Gördüğünüz gibi. Böyle güzel. Çift kişilik yatak var burada. Çok rahat yani yatak. Evet, size burayı göstereyim. Perdenin arkasında böyle kıyafet koyacağınız yer var. Havlu var. <clears throat> Geçen sefer arkadaşlar. Evet, beni görün diye. Geçen sefer havluyu falan getirmiştim. Çok yer kaplamıştı. Şimdi havlu olduğunu bildiğim için getirmedim. Yük yapmadım kendime. Size göstermeye devam edeyim. Ondan sonra konuşuruz. Evet, burada da asacak yer var böyle. Fazla yorgan da var. Orada tek kişilik bir yer olduğu için. Burayı kapatalım. Böyle. Güzel yani. Buradan lambayı yakabiliyoruz. Yakalım bir. Evet. Yatak da rahat. Burada böyle camlar var. Şimdi size burayı göstereyim. Bakın arkadaşlar, dışarıda havuz var. Çok güzel bir havuz var. Fakat ben mayo falan getirmedim. Çünkü sınav geçeceğim için gerek yok. Yarın sınav var yazılı. <clears throat> Burası işte böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yarın arkadaşlar sabahın 8'inde buradan erken çıkacağım. Geçen sefer gibi. 8'de yazılı sınavım var. Geçen sefer 8'de miydi? 9'da mıydı? 8'deydi galiba ya da 9'daydı. Jüri önüne çıkmıştım ertesi gün. Bugün jüri saat 3.30'da öğlen. Onun için erkenden gitmeye gerek kalmayacak. Yarın 8'de gideceğim. Saat 1'e kadar sınav var. Bir de geleceğim. Salı günü saat 3.30'a kadar yok bir şey.
İşte öyle. Şimdi arkadaşlar birazcık şu getirdiklerimi yerleştireyim. Karnım acıktı. Bakalım ne yapabiliriz. Evet arkadaşlar. Diğer kamerayı aldım. Size göstereyim nasıl yerleştiriyorum diye. Şimdi sizi bir yere koymam lazım. Nasıl koyacağım bilmiyorum. Evet, şunun arkasına koyacağım. Böyle döndüreceğim bunu. Keşke tripodu getirdim. Neden onu kullanmıyorum acaba tripodu? Tripod getirmiştim. Evet. Tripod. Evet. Şimdi oradakileri buraya getireceğim. Evet arkadaşlar, şimdi makine için kahve getirmiştim. Fakat buranın şeyleri büyük. Keşke büyük almıştım, onu getirseydim. Neyse, adam koymuş buraya. Benim de geçen geldiğimden 6 ay önce böyle şey vardı. Siyah çay almıştım. Halen duruyor. Evet, siyah çay halen duruyor. Neyse. Biraz bitmiş de müşterisi olmamış sanki o kadar. Evet arkadaşlar, şimdi göstereyim size. Zeytin getirdim arkadaşlar. Böyle çekirdeksiz zeytin getirdim. Böyle küflü peynir getirdim. Bir tane de bundan getirdim. Mini caprice. Daha çok ağırlık peynire verdim. Bir tane böyle ekmek getirdim arkadaşlar. Yeter, 2 gün. Gerek yok. Artar bile. Bunun bir tanesini kızlara eve almıştım. Fakat evde baktım domates çok fazla. Onun için ikisini getirdim. Yerim. Tuzumu getirdim. Kendi tuzumu. Küçük. Bir tane böyle ezilmiş sütlü ekmek getirdim. Bir tane böyle kayısı getirdim. Gerçi ekmeğinin şu ikisini buraya koyalım çünkü belki fare falan vardır. Çin yemekleri getirdim demiştim arkadaşlar. 3 tane getirdim arkadaşlar. Bir de böyle bir sürü muz getirdim. Böyle iki tane almıştım. Birini eve bıraktım. Kızlar yesin diye. Soğusun. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Ha, bir de su getirdim böyle büyük. Gece içmek için.
Arkadaşlar başka bir şey getirmedim. Çünkü sadece 2 gün kalacağım. Salı günü gideceğim zaten. Ne yapabilirim? Şimdi ocağın üstüne bir tane su koyayım, kaynasın. Şunu yapayım. Büyük ihtimalle su gerekiyor ona. Evet. Tencere falan vardı. <clears throat> Su. Böyle. Bakalım nasıl çalışacak bu. Tamam. Bu çalışacak. Yanlışlık diyor. Neden çalışmıyor acaba? Heh. Size de göstereyim arkadaşlar. Burayı çalıştırdım. 8'e koydum ama biraz daha yükseltebilirim. 8, 9'a kadar varmış galiba. Heh. Burayı açmamışım. Onun için çalışmamış. Büyük ihtimalle şimdi ısıtacak. Evet, ses geliyor. Bakalım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi burada kahve ve çay getirmiştim. Bunları çıkartmayacağım. Bu poşet de burada dursun. Ah. Şimdi o su kaynayana kadar şurayı biraz boşaltalım. Evet, getirdiğim çamaşır bu kadar arkadaşlar. Başka yok. Çünkü yaz lazım değil. Diş fırçası, diş macunu, şampuan getirdim bir tane. Bir de burada parfüm falan var. Şu küçük parfümü getirdim. Şimdi gösteririm size. Evet arkadaşlar, şimdi size getirdiğimi göstereyim. Burada çekirdek de var. Bu çekirdeği mutfağa koyayım, yerim. Su kaynayacak galiba. Evet. Şimdi size getirdiğimi göstereyim. Dediğim gibi tarak, diş fırçası, macunu ve şey getirdim. Şampuan. Burada sadece bir tane parfüm getirdim. Bunda az vardı. Bunu getirdim. Bir tane uğur böyle stres atan bileziğim var. Onu getirdim. Bir tane yüzük getirdim. Bir tane gloss getirdim. Bir tane de böyle maskara getirdim küçük. Başka hiçbir şey getirmedim.
Evet arkadaşlar, başka bir şey getirmedim. Ha, bir de şunu getirdim. Bir de bunu getirdim arkadaşlar. Bunu da yüzüme sürerim belki diye. Evde çok sürüyorum ya. Evet, bu benim ders dosyam. Bir göz atacağım. Burada kalemim falan var, ne gerekiyorsa. Bunun içinde şarj aletleri falan var arkadaşlar. Şunu da çıkartalım. Evet, bu kadar. Bunu aletlerim burada dursun. Bilgisayarı da buraya koyacağım zaten. Çantamı içeri götürelim. Böyle yazık bir yağmurluk getirmiştim. Evet arkadaşlar. Bu kadar. Başka bir şey getirmedim. Sonuçta sınava geldim. Ve kameralarımı getirdim size video yapalım diye. Çoktan beri yapmadığım için. Su kaynamış mıdır? Su biraz kaynamış. Konuştuğum yerde bakalım. Yemeği yapalım. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu okuyalım. Nasıl yapılıyormuş ben bilmiyorum çünkü. Acılıyı yapayım dedim. Bakalım. Nasıl yapılıyormuş bu? Kaynayacaktır. Bilmiyorum. Bu hazır kutuları biliyorum da bunu bilmiyorum. Atalım kaynasın. Evet, ha evet. Böyle makarnası var. Kaynasın. Böyle soslar var. Şimdi var. Şunu da atalım. Bir de çok. Evet arkadaşlar, bunu yaptık. Bir tane temiz çatal bulalım. Yıkayalım. Yıkadık. Şimdi bunları böyle Çin makarnasını şey yapalım. Biraz karıştıralım. Kaynasın. Biraz ne kadar kaynayacak bilmiyorum yani. Azıcık kaynasın. Bu da az yani ya. 3 dakika diyordum da aslında. Bu makarna çok az. Bu da tavuk şeydi de. İkisi tavuklu da acısı ikisi ne yeter şerbet.
İkisini birden kırdım. Bir tanesi çok çabuk pişiyor sanki. Evet benim kız arıyor bakalım. Efendim Ebrar.
İyi geceler.
İyi geceler anneciğim, yatıyor musun?
Hı hı.
Yaramazlık yapmıyorsun değil mi?
Hı hı.
Ne yediniz?
Sarma.
Aferin. Ben de böyle Çin makarnası yiyorum. Dur bakayım gösterebilirsem sana göstereyim. Döndürebilirsem kamerayı. Bekle. Döndüreyim. Böyle makarna yapıyorum. Çin makarnası böyle bundan pişiriyorum. Evde varmış, getirdim araya gitmesin diye burada pişiriyorum. Güzel değil mi?
Hı hı.
Tamam, dur ben kendimi göstereyim şimdi. Ebrar neredesin? Ha, buradasın. Tamam aşkım, yaramazlık yapmadan uyu. Yarın kalkınca güzel güzel üstünü giy. Saçını Melek abla güzel güzel bağlasın. Tamam. Aa, kalplerin çok güzel. Teşekkür ederim. Kahvaltını güzel güzel yap. Yaramazlık yapma, tamam mı? Kimseyi üzme. Tamam. Yarın ben sınavda olacağım. Okuldan sen gelince ben seni ararım. Ya da sen okuldan gelince beni ararsın akşam, tamam mı? Hadi öptüm. İyi geceler aşkım. Hadi bay bay.
Bye bye.
Yarın gelince usul usul dersini yap, tamam mı?
Hı hı.
Ha, hadi öptüm. İyi geceler.
İyi geceler.
Hadi anneciğim. Evet arkadaşlar, Ebrar aramıştı. Konuşmak istiyormuş uyumadan. Bir saniye, 7, yani 8 yaşında çocuk. Şimdi ben bunu pişireyim de biraz kaynaması lazım. Çünkü bilmiyorum kaç dakika olacak ama biraz kaynasın bence. Neyse, bu kaynayana kadar tabak hazırlayalım. Böyle bakalım. Evet, süzdük.
Evet arkadaşlar, süzdük. Bu kasenin içine koyduk. Hatırladığıma göre burada bıçaklar kesmiyordu. Ah, her tarafı batırdım ya. Bilmiyorum ne. Acı mı acaba bu? Neyse. Evet arkadaşlar. Yemeğim hazır. Böyle bir karıştırmak lazım da. Acı mı, başka bir tat var mı bilmiyorum. Böyle bir makarna oldu. Çünkü gerçekten karnım çok acıktı. Şimdi. Evet arkadaşlar. Bana afiyet olsun. Belki yemekten sonra görüşürüz. Size ehliyeti anlatırım. Evet, günaydın arkadaşlar. Sabah sınava gittim geldim. Sizinle konuşamadım çünkü migren geldi. Acayip kafam ağrıyor şu an. Acayip ağrıyor hem de. Ağrı kesici içtim. Önce yattım, geldim, dinlendim. Sabahın 6'sında kalktım sınava gitmek için. Sonra kafam ağrıyordu. Geldim, dinlendim, uyudum. Yine kafam ağrıyor. Geçmedi. Ağrı kesici içtim. Bakalım. Şimdi şey yapacağız arkadaşlar. Burada pişti varmış, dün size yok demiştim. Burada varmış, görmemişim. Mutfağı biraz toplayalım. Kilo olmasın. Ve bir tane salata hazırlayalım. Yiyelim bari. Salata yiyelim. Yumurta getirmiştim. Yumurtayı, domates, zeytin katabiliriz içine. Güzel bir salata olabilir yani. Fakat önce şu bulaşıkları yıkamam gerekiyor. Bu tuzum.
En iyisi beni görmeyin, yine yaptığımı görün. Mutfak çok küçük olduğu için hepsini birden gösteremiyorum maalesef. Yarın gideceğim. Onun için sadece bir kahvaltı olur yarın. Öğle yemeği olmaz, bir atıştırmalık olur belki. Onun için bunları yiyeyim, kalabalık yapmayayım. Evet arkadaşlar, bunu yıkayalım. Pourquoi tu m'as pas répondu? Attends. Attends.
Tu vas bien?
Réponds. Je t'ai appelé. Görüntülü açsana. T'as fait tes devoirs? Dersin falan bitti, hepsi bitti. Ay. Yürü kapatalım. Anne yemek yaptı. Bak.
Oo.
Salata.
Yakışıklı yakışıklı yemek.
Evet, güzel güzel yemek yaptı anne. Sen ne yapıyorsun?
Fırçaladım. <laughs> Haha, les meufs.
<laughs>
Je me suis mis en déguisement.
Evet, günaydın arkadaşlar. Bugün Julie ile görüşüp yola çıkacağım, eve gideceğim. Şimdi ben size burayı göstereceğim. Evet. Şu an valizimi hazırlıyorum. Burada havlular vardı. O havlular zaten kirli. Dün demiştim size migrenim var diye. Çok kötü bir gece geçirdim.
Evet arkadaşlar, ben size dün çok kötü migrenim var demiştim. Acayip kötü bir gece geçirdim. Uyuyamadım. İstifa ettim. Duş aldım. Çünkü kafamın ağrısı hiç geçmedi arkadaşlar, geçmedi. İlaç aldım, ağrı kesici aldım, yine geçmedi. Onun için kafam sarhoş gibi. Dün ilaçtan sonra geçmeyince içerim çok bulanıyordu. İstifa ettim. Yattım tabii ki. Şu an elim yüzüm şiş zaten. Üf, gece uyandığımda böyle bir elim şişti. Artık elim şu şekilde kalmıştı. Kapanmıyordu. Yüzük çok zor çıktı gece. Evet, ne yaptım dün? Ne yaptım dün? Önce soğuk böyle şeyleri koydum. Sehpaklar koydum kafama, boynuma. Geçmedi. Yattım, geçmedi. İstifa ettim. Geçmedi. Biraz bulantı geçti ama kafam migren geçmedi. Daha sonra da dedim hadi banyo yap. Kafanı sar havluyla yat öyle. Öyle yaptım. Biraz çok ılık suyla banyo yaptım. Yattım. Bir de ağrı kesici içmiştim bir daha. Gece kalktım, geçmiş. Ama gelin bana sorun. Yani ellerim, kollarım, elim, yüzüm tamamen şişti migrenden. Evet arkadaşlar, burası çok güzel. Size göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi burası çok güzel arkadaşlar. Ah, Ebrar'la buraya tatile gelebilirim. Bakayım. Durumlara bir bakayım, gelebilirim. Burada da böyle havuz var. Harika bir şey. Ah, sakum bunlar. Annemin orada çok sakum var Antalya'da. Neden getirdilerse. Evet. Ve çok güzel kokuyor. Evet arkadaşlar, biraz karanlık görüyorsunuz beni. Çok güzel kokuyor çiçekler. Evet arkadaşlar, şimdi ben kahvaltı hazırlayacağım kendime. Bu da kıvışlayıp duruyor. Ne olmuş anlamadım. Peynir, ekmek gene. Bir de çay suyu koymuştum.
Arkadaşlar bu peyniri şimdi bitirmek zorundayım. Çünkü gidiyorum bugün. Evet.
Bulletin de salaire, deux choses, une retenue sur salaire pour absence et une indemnité pour congé payé. Celle-ci se calcule de deux façons différentes.